Sarayda geçirdiğim ilk aylar bana hem bir masala hem bir savaş meydanına benzerdi. Her kapının ardında bir sır, her bakışta bir yorum gizliydi. Yükselişim ne kadar hızlı olursa olsun, her adımda daha fazla gölge üzerime düşüyor. Her gülüşümde birileri dişini sıkıyordu. Fakat o günlerde gençtim, kırılgan olmama rağmen ruhumda büyük bir ateş taşıyordum. Bu ateş beni yıkmıyor, aksine her darbeye karşı daha dirençli kılıyordu. Bazen geceleri kendimi yalnız bulduğumda çocukluğumu hatırlayıp gözyaşı dökerdim. Ama sabah olduğunda tekrar gülümsedim. Çünkü gülüşüm benim hem silahım hem zırhımdı. Sultan Süleyman'la bağımız derinleşiyordu. Onunla geçirdiğim her vakitte zihnindeki fırtınaları, kalbindeki sancıları, bir hükümdarın taşıdığı o dev yükü daha iyi anlıyordum. İnsanlar onu sadece cihanın hükümdarı olarak görüyordu. Oysa ben zamanla başka bir yüzünü keşfettim. Kaygıları, özlemleri, geceleri yazdığı şiirleri, annesine duyduğu saygıyı ve çocuklarına karşı merhametini. Onu tanıdıkça kalbimde bir duygu filizlendi. Bu duygu ne korku ne de şehvetti. Bu hiç tatmadığım türden bir yakınlıktı. Beni gördüğünde gözlerinde beliren o sıcak parıltı her şeye değerdi. Ancak hükümdarın kalbine yaklaşmak demek, sarayın diğer kadınlarının kalbine bir diken batırmak demekti. Mahidevran Sultan'ın kıskançlığı artık aleni hale gelmişti. Bana her fırsatta gözdağı veriyor, sarayın hiyerarşisini hatırlatıyor, "Sultanın gönlü geçicidir ama benim şehzadem Mustafa gelecektir," diyordu. Mustafa'yı hep uzaktan izlerdim. Babasının nurunu taşıyan, akıllı, gururlu bir çocuktu. Onu sevmiştim. Ama kaderin bizim yolumuza neler çıkaracağını o günlerde elbette bilemezdim. Bir gün haremin büyük salonunda kadınlar nakış işlerken Mahidevran içeri girdi. Herkes ayağa kalktı, ben de kalktım. Gözleri benim üzerimdeydi. "Sen," dedi, "hala bu kadar gülmeye cesaret ediyorsun demek." İçimde bir ürperti oldu ama dudaklarım kendiliğinden kıvrıldı. "Gülmekten korkmam," dedim. Bu cevap bir sessizlik yarattı. Salonda iğne yere düşse duyulacak kadar sessizdi. Mahidevran kaşlarını kaldırdı, öfkeyle gülümsedi. "Gül bakalım Hürrem, bu sarayda herkesin gülüşünün bir bedeli vardır." O an içimde bir ses bana temkinli olmam gerektiğini fısıldadı. Çünkü artık Mahidevran yalnızca kıskanç değil, tehditkar hale gelmişti. Valide Sultan ise beni büyük bir dikkatle izliyordu. Onun bakışlarında ne nefret ne sevgi vardı. Sadece ihtiyat. Her adımımı ölçüyor, davranışlarıma ince bir süzgeçten geçirir gibi bakıyor, bazen beni yanına çağırıp sorular soruyordu.
Ona saygı duyuyordum. Çünkü valide sultan olmak, sarayın görünmeyen tahtında oturmak demekti. Haremin nefes alışı onun izniyle olurdu. O günlerde bana karşı nötr kalması aslında büyük bir şanstı. Sultan beni sık sık çağırır olmuştu. Birlikte saatlerce sohbet eder, şiirler okur, bazen onun çocukluğuna dair hikayeler dinlerdim. Bir hükümdarın gönlünü kazanmak kolay değildir ama onun güvenini ve ruhunu kazanmak çok daha büyüktü. Hürrem adını verişi sadece bir isim değil bir kaderdi. Benden önce hiçbir cariye bu kadar hızlı bir şekilde sultanın dünyasına girmemişti. Bu beni hem güçlü yapıyor hem de korkutuyordu. Çünkü bu yükseliş fazlasıyla dikkat çekiyordu. Bir gece sultanın odasında otururken elindeki fermanları kenara bıraktı ve derin bir nefes aldı. "Devlet büyük bir sefer hazırlığı içinde," dedi. "Belgrad üzerine yürünecek." O an kalbimin hızla çarptığını hissettim. Onu tanıdığım günden beri ilk kez bu kadar uzaklaşacağı bir sefere çıkacaktı. Gözlerim istemsizce doldu. Bunu fark etti ve parmaklarını çenemin altına koyarak başımı kaldırdı. "Gözlerine hüzün yakışmaz Hürrem," dedi. Ama hüzün gözlerime değil, yüreğime yerleşiyordu. Sefere çıkacağı gün geldiğinde Topkapı Sarayı'nın avlusunda toplanan kalabalığın uğultusu hala kulaklarımda çınlar. Askerler dizilmiş, vezirler sıra sıra duruyor, sultanın atı sabırsızca yerinde kişniyordu. Ben uzaktan bakıyordum çünkü harem halkının bu tür törenlerde görünmesi yasaktı. Yine de sultan yola çıkmadan önce beni çağırmıştı. O an yüzünde hükümdar sertliği yoktu, sadece özlem vardı. "Geri döndüğümde seni yine gülerken görmek isterim," dedi. Bense, dedim, "siz dönene kadar saray suskun olacak." O gülümsedi, parmaklarıyla saçlarımdan bir tutamı okşadı. "Ben yokken kendini koru Hürrem. Bu saray güzel olduğu kadar sarsıcıdır." Sultan sefere çıktığında saray bir anda değişti. Onun yokluğu yalnızca devlet işlerini değil, haremin havasını da değiştirmişti. Mahidevran'ın bakışları daha serbest dolaşıyor, diğer kadınlar fısıltılarını saklama gereği duymuyordu. Sultan sefere döner, gönlü başka birine kayar diyenler vardı. Bu kızın talihi uzun sürmez diyenler de. O sözleri duymamazlıktan geldim. Çünkü içimde sultanın bana olan ilgisine dair sarsılmaz bir güven vardı. Ama yine de içimde bir korku büyüyordu. Sultanın yokluğu 6. haftayı bulduğunda Valide Sultan beni çağırdı. Odaya girdiğimde herkes dışarı çıkarıldı. Yalnız kaldığımızda derin bir sessizlik oluştu. Bana baktı uzun uzun. "Sultan seni seviyor," dedi. Bu sözün bir lütuf mu yoksa uyarı mı olduğunu anlayamadım. Ama sevgi sarayda hem taç hem ateştir. Yakabilir de, yüceltebilir de. Sesi hem yumuşak hem ağırdı. "Düşmanların olduğunu biliyorsun. Mahidevran başta olmak üzere birçok kişi seni yok etmek isteyecektir.
Eğer bu sarayda var olmak istiyorsan, akıllı olacaksın, sabırlı olacaksın ve her adımını düşünerek atacaksın. Bu konuşma içimi hem rahatlatmış hem sarsmıştı. Valide Sultan'ın ağzından çıkan her sözün bir hüküm olduğunu biliyordum. O gün anladım ki artık sadece sultanın sevgisini değil, sarayın karmaşık düzenini de yönetmek zorundaydım. Aylar sonra sultan saraya döndüğünde zaferle dönmüş ama yorgundu. Yine de beni görür görmez gözlerindeki ışığı fark ettim. Ona olan özlemim o kadar büyüktü ki kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Bana sarıldığında dünyanın bütün yıkımlarından korunmuş gibi hissettim. "Hürrem," dedi fısıltıyla. "Seni çok özledim." O an tüm korkularım dağıldı. Çünkü sultanın sözü benim için dünyaya bedeldi. Fakat bu dönüş yalnızca sevinç getirmedi. Aynı zamanda saraydaki dengeleri tamamen değiştirdi. Sultan seferden döndüğü günlerin birinde beni huzuruna çağırdı ve yüzündeki ciddi ifadeyi unutamam. "Hürrem," dedi, "artık sen benim hasekim olacaksın." Bu sözlerin ağırlığı o kadar büyüktü ki birkaç saniye nefes alamadım. Haseki sultan olmak, saraydaki bütün cariyelerin üstüne çıkmak, resmi olarak sultanın en yakınındaki kadın olmak demekti. Mahidevran'ın hakimiyeti artık sona eriyordu. Bu haber sarayın içinden geçtiğinde adeta bir fırtına koptu. Kadınlar birbirine fısıldıyor, Mahidevran'ın odasından öfke dolu sesler yükseldiği konuşuluyordu. Bense sultanın sözünü bir şeref kadar büyük bir sorumluluk olarak görmüştüm. Çünkü yükselişimin her basamağı bana daha büyük düşmanlar kazandırıyordu. Bir gece Mahidevran'ın beni odasına çağırdığı haberi geldiğinde içimde ürperti yükseldi. Gittiğimde yüzü asık, gözleri zehir gibi keskin bakıyordu. Kapıyı kapattı ve yaklaştı. "Sultanın gözünü döndürdün," dedi. "Ama unutma Hürrem, ben Şehzade Mustafa'nın annesiyim. O tahta çıktığında bu saray benim olacak." Bir adım daha attı. "Sense hiçbir zaman bu sarayın gerçek sahibi olamayacaksın." İçimdeki ateş yükseldi ama sakladım. "Ben sadece kaderimi yaşıyorum," dedim. "Siz de kendi kaderinizi yaşıyorsunuz." Bu söz onu daha çok öfkelendirdi. "Kaderini ben çizebilirim," diye bağırdı. O an anladım ki artık bu sadece kıskançlık değil, bir savaş ilanıydı. Haseki olduktan sonra sarayda daha fazla sorumluluk almaya başladım. Valide Sultan bazı konularda bana danışıyor, Sultan devlet meseleleri arasında bulduğu vakitlerde benimle dertleşiyor, haremdeki düzen giderek bana bağlanıyordu. Ama içim hiç huzurlu değildi. Çünkü biliyordum ki güç sarayda her zaman en ağır yükü getirir. Bir gece sultanla odasında otururken bana emanet ettiği şey hayatımın en büyük dönüm noktalarından biri oldu. Elini karnıma koydu ve gülümsedi.
"Hürrem," dedi yavaşça, "biz bir çocuk sahibi olacağız." O an kalbim duracak sandım. Bu sadece bir anne olma sevinci değildi. Bu, saraydaki kaderimin tamamen değiştiğinin işaretiydi. Şehzade doğurmak, bu sarayda kadın için en güçlü kalkandı. Bu gerçek, Mahidevran'ın öfkesini daha da büyütecekti ama ben o an sadece bir annenin sevincini hissettim. Günler geçtikçe karnım büyüyor, sultan beni daha çok koruyor, valide sultan ise bana karşı daha yumuşuyordu. Bir gün beni odasına çağırdı ve bana kendi gençliğinden bahsetti. "Ben de bu saraya genç geldim Hürrem," dedi. "Bu duvarlar insanı ya taşlaştırır ya güçlendirir. Sen hangisi olacağını seç." O söz hiç zihnimden çıkmadı. Doğum günü geldiğinde saray sessizce hazırlanmıştı. O an çektiğim acıları anlatmak güç ama kalbimin attığı umut her şeyin üzerindeydi. Nihayet bir bebek ağlaması duyuldu. Oğlum, şehzadem, ilk kez kucağıma aldığımda gözyaşlarıma hakim olamadım. Sultan odaya girdiğinde yüzündeki gurur ve sevinç hala aklımdadır. Bana sarıldı ve "Hürrem, sen artık sadece hasekim değil, çocuklarımın annesisin," dedi. "Bu sarayda yerin ebedidir." Ama işte her yükseliş daha büyük bir fırtınanın habercisidir. Ben şehzade doğurmuş bir haseki olarak artık yalnızca bir kadın değil, bu sarayın en tehlikeli figürlerinden biri olmuştum ve fırtına yaklaşıyordu. Ben, Hürrem, bir zamanlar saraya getirildiğimde kaderimin beni nereye götüreceğini bilmiyordum. Fakat şimdi Topkapı Sarayı'nın ağır duvarlarının gölgesinde her adımı bütün bir imparatorluğun kaderini değiştirecek bir yola girdiğimi hissediyordum. Sultan Süleyman'ın bakışları artık yalnızca bir hükümdarın bakışları değildi. İçimde bir yerlere dokunan, beni ben yapan her şeyi hatırlatan derinlikteydi. Fakat sarayın içinde hiçbir duygu yalnızca bir duygu değildi. Her sevda bir hesap, her gülüş bir gölge, her adım bir izdi. Ve ben o izlerin arasında yürürken bana kapanmış kapıların arkasında ne fırtınalar koptuğunu her geçen gün daha iyi görüyordum. Sarayda geçirdiğim aylar boyunca beni en çok şaşırtan şey bu devasa imparatorluğun içten içe nasıl kaynadığıydı. Sultanın her sözü dışarıda titreyen ülkeleri, akınları, orduları, beyleri ve paşaları etkilerken içeride, sarayın koridorlarında daha sessiz ama daha derin bir savaş sürüyordu. Birbirine görünmez bağlarla tutunmuş kadınlar, cariyeler, ağalar, valide sultan, paşalar, her biri bir diğerinin adımını izliyor, her biri en küçük değişimi fark ediyordu. İşte ben bu savaşa adım adım çekiliyordum. Belki istemeden, belki kader gereği ama en çok sultanın gönlündeki yerimin beni götürdüğü zorunlu bir yolun sonucuydu. O sıralar Sultan Süleyman meşguldü. Hem İran sınırındaki karışıklıkları kontrol ediyor, hem de Avrupa'daki meseleleri düzenliyordu. Fakat meşgul oluşu bile gözlerinin bana döndüğü vakitlerde yok gibi olurdu.
Bu ilgisi sarayda beni yalnızca bir cariye olmaktan çıkarıp hiç dokunamayacağım kadar büyük bir gerçeğin ortasına yerleştirmişti. Bunu fark eden yalnızca ben değildim. Mahidevran da fark etmişti ve onun fark edişi benim için sarayın kapılarının arkasında daha büyük bir sarsıntı demekti. Mahidevran'ın bana bakışları artık eskisi gibi değildi. İlk zamanlarda küçümseyen, alay eden, yabancı bir köle kız muamelesi yapan bakışları zamanla karanlıklaşmış, yerini sessiz bir öfkeye bırakmıştı. Her adımımı izliyor, her hareketimi takip ediyor, en ufak bir hatamı görürse bunu Valide Sultan'a taşıyordu. Fakat ne Valide Sultan'ın temkinli bakışları ne de Mahidevran'ın öfkesi beni sultanın yanı başından uzaklaştırmaya yetmedi. Süleyman beni gördüğünde yüzünde beliren o sıcak tebessüm her şeyi sessizce yerle bir eden bir güçtü. Bazen kendi kendime soruyordum. Ben gerçekten bu sarayın en tehlikeli oyunlarına hazır mıyım? Yoksa gönlümün bana çizdiği yolu takip ederken fark etmeden ateşin içine mi yürüyorum? Cevabı biliyordum. Evet, ateşin içine yürüyordum. Ama başka çarem yoktu. Çünkü artık yalnızca bir köle değil, bir anne adayıydım. İçimde taşıdığım can sadece benim değil, bir imparatorluğun geleceğiydi. Bunu ilk fark ettiğimde gözyaşlarım döküldü. Hem mutluluktan hem korkudan. Çünkü sarayda bir kadın ancak bir şeyle var olabilirdi, bir evlatla. Ama bu evlat aynı zamanda savaşların en büyüğünün de başlangıcıydı. Bir sabah erkenden gözlerimi dahi tam açamamışken kapım sessizce aralandı. İçeri giren Çeşnigir Hatun'un yüzündeki ifadeyi gördüğüm anda kalbimin sesi kulaklarıma çarptı. Bana yaklaşırken fısıldadı. "Hatun, artık gizleyemezsiniz. Bunu sultana bildirmenin vakti geldi." Sanki o an sarayın bütün taşları yerinden oynadı. İçimde bir fırtına vardı ama yüzümde bunu gösterecek en ufak bir belirti yoktu. Çünkü bu sarayda sevinç bile kontrollü yaşanırdı. Kendimi hemen topladım ve uzun bir nefes aldım. Biliyorum ama bunu ben söylemek istiyorum. Ben. Ve gün ilerledikçe içimde taşıdığım sırrın ağırlığı büyüdü. Akşama doğru sultanın beni çağırdığı haberi geldiğinde adımlarımın hızlandığını fark ettim. Ona doğru giderken sarayın uzun koridorlarında yankılanan ayak seslerim bana artık geri dönüşü olmayan bir yola girdiğimi hatırlatıyordu. Odanın kapısına geldiğimde derin bir nefes alıp içeri girdim. Sultan Süleyman odayı dolduran kudretli ve sükunetli haliyle pencere kenarında oturuyordu. Gözleri ufka dalmış, düşüncelere gömülmüştü. Fakat beni fark ettiğinde yüzündeki ifadeler değişti, gözlerinde ılık bir parıltı belirdi.
Kendime engel olamayarak içimdeki bütün sıkıntıları unuttum. Yanına yaklaşınca bana elini uzattı. "Nedir seni böyle düşüncelere boğan, Hürrem?" dedi. Sesi her zamanki gibi güçlü ama aynı zamanda yumuşaktı. İçimdeki sözler boğazıma düğümlendi. Bu anı nasıl söylemeliydim? Sarayda en küçük haber bile fırtınalar koparabilirken benim vereceğim haber bir yangın çıkarabilirdi. Yine de gözlerinden kaçmadım. Çünkü ona yalan söylemek istemiyordum. "İçimde bir can taşıyorum sultanım." Sözlerim yavaşça odanın içine yayıldı. Bir an zaman durdu. Sultanın yüzü bir anda aydınlandı. Gözleri parladı, elini benim ellerimin üzerine koydu. En derinden gelen bir sevinçle konuştu. "Bu doğru mu, Hürrem? Bu doğru mu?" Başımı eğerek onayladım. O an sultanın mutluluğunun sarayın bütün duvarlarını titretmesini istedim. Ama bu mutluluğun benim üzerime yağacak tehlikeleri de biliyordum. Sultan beni ayağa kaldırıp sarıldı. İlk kez onun sarayda bir hükümdar değil, sadece bir baba olmanın sevincini taşıyan bir adam olduğunu gördüm. O an içimdeki bütün korkular bir süreliğine susmuştu. Dünyanın en güçlü hükümdarı bir kadının sevincini kendi sevincine katıyordu. Ama bu mutluluğun bir bedeli olacağını da biliyordu. Ertesi gün sarayda bu haber duyulduğunda beklediğim fırtına koptu. Mahidevran'ın öfkesi, Valide Sultan'ın temkinli ciddiyeti, cariyelerin fısıldaşmaları hepsi tek bir anlam taşıyordu. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Mahidevran odama gelmedi ama onun bana bakışları artık saklanamayacak kadar keskin ve zehirliydi. Çoğu kez karşılaştığımızda yüzünde sahte bir gülümseme olur ama gözleri beni keserdi. Çünkü biliyordu. Doğuracağım çocuk onun oğlunun geleceğini tehdit edecekti. Saraydaki en tehlikeli savaş çocukların sessiz savaşlarıydı. O sıralarda Valide Sultan da beni sık sık odasına çağırır olmuştu. Onun karşısında durduğumda bakışları bir hükümdar gibi değil, bir anne gibi derindi. Ama bir annenin derinliği her zaman güven vermezdi. Bazen korku da doğururdu. Bana hep temkinli ve biraz da mesafeli davranırdı. Bir gün bana şöyle dedi. "Hürrem, bu saray seni yalnızca güzelliğinle değil, zekanla tanıdı. Ama bil ki sarayda her zaferin bir bedeli vardır. O bedeli ödemeye hazır mısın?" Başımı kaldırıp cesaretle cevap verdim. "Hazırım Valide Sultan." Bakışları yüzümde gezindi, sonra hafifçe gülümsedi. "Öyleyse savaşın başladığını bil."